Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz Eslem'in doğum günü için Barbie Cutie Reveal bebeklerinden aldık. Eslem morlu bebeği seçti. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde 10 tane sürpriz çıkacak içinden. Böyle çeşitleri de varmış. Eslem bu morluyu seçti. Eslem bu arada Aybars nerede?
Bilmiyorum.
Allah Allah, o da videoda olacaktı.
Evet.
Ha bir dakika, o da. Bu kim?
Bu kim?
Sen de kimsin? Aybars!
Hayır.
<laughs> İnanamıyorum ya. Bize sürpriz mi yaptın?
Evet.
Aybars bugün çocuklar bakın Spider-Man kostümü giymiş. Aa, durun bekleyin, sakin.
Ay bir dakika.
Durun çocuklar.
Paket mi?
Bekleyin bir dakika, bir ver bakalım kaç paket var, bir gösterelim arkadaşlara.
O paket mi?
Bakın arkadaşlar, içinden
Aa!
3-4 paket çıkıyor. İkisini sen açabilirsin, ikisini ablan. Aybars hızlı bir giriş yaptı. Bakın arkadaşlar, böyle de bir kıyafeti giydirilmiş
Anne ters. Bir dakika.
bir Barbie çıktı.
Aybars.
Aa, bakar mısınız?
Topluymuş saç. Bu da tam.
Saçları toplu muymuş? Bunun içine sokmak için toplamışlar.
Toplu değilmiş.
Bakın arkadaşlar şapkasına.
Aybars şapkasını takabilir miyim? Ay çok güzel çıkmış.
Bakalım bir. Bakın arkadaşlar Barbie'ye.
Aa, yüzümü
Eldivenleri var.
öptürdü.
Aa, tamam Aybars'cığım. Paketleri açmaya başlamak ister misiniz artık? Bakın arkadaşlar.
Hadi al.
Ayakları böyle plastikten. Eldivenleri de plastikten. Böyle bir şapkası var.
Aa!
Eslem açtı arkadaşlar. Bakın ne çıktı içinden.
Eteği mi çıkardı?
Böyle bir hayvanı çıktı. Oyuncak hayvanı. Aybars sana ne çıktı?
Üttü.
Aybars'a da bir tane etek.
Küçük etek. O büyük.
Evet anneciğim, çünkü bu Barbie kıyafeti çıkardığı zaman bu kürklü kıyafeti zaten küçük kalacak. Gösterebilir misin arkadaşlar anneciğim ne çıktı?
Anne. Büyüsünü tak.
Bakabilir miyim? Bakın arkadaşlar, tarağı çıktı.
Eslem hadi büyüsünü tak.
Aa, bu yumuşak kısmı ne acaba?
Yumuşak kısmı sünger. Onunla yıkanıyor.
Neden öyle yapmışlar?
Anne bunu geçirsene saçımızı.
Ama ben şimdi tek elimle geçiremem. Bir şey diyeceğim. Açtınız mı bütün paketleri?
O zaman videoyu durdur öyle kapat.
Bir paket daha var. Tamam. Bir paketleri açalım önce.
Tamam. Anne ayak tacını deneyebilir miyim?
Aybars bir paket daha açtı arkadaşlar. Aa, ayakkabı ve tacı çıktı.
Aa.
Bakın arkadaşlar, çok güzel ayakkabıları var.
Anne bir tane daha bir şey yok.
Arkası açık, önü kapalı. Mor renkli ve tacı da mor renkli.
Bak bir tane daha bir şey yok. Bir tane daha bir şey yok.
Tak bakalım tacını anneciğim.
Ay bir tane daha bir şey yok.
Bu kadar arkadaşlar.
Anne yedi diyor.
Tutarım.
Evet arkadaşlar, bunların bir de bir özelliği var. Soğukta renk değiştiriyor.
Evet.
Yüzünde yıldız çıkmış bakın.
Ay ben.
Ayıcığında da renk değiştiriyor diye biliyorum ben.
Ay ben.
Anneciğim bekle bir. Ablam bir taksın. Sonra sana da versin. Daha Barbie'nin o kıyafetini çıkaracaksınız.
Tutarım. Çıkartma.
Ama göstereceğiz arkadaşlara. İçinde neleri var? Kıyafetlerinden daha var mı?
Ha ben çıkartacağım. Çıkartmayacağım ben.
Anneciğim abla da biraz çıkarsın olur mu? Aybars.
Eklerim.
Ayakkabılarını çıkar sen de Eslem. O ayakkabıları da kocaman arkadaşlar.
Bu da çok.
Bakar mısınız?
Bu çok zor. Hayır.
Ayı ayağı gibi.
Ama ben bunu suya tuttum.
Tamam, suyumuzu da hazırladım zaten. Şimdi getireceğim. Bakın arkadaşlar, içi de böyle kürkünün. Çok güzelmiş. Yıldızlı yıldızlı.
Anne. Anne. Aa, eteğini giydireyim mi?
Eteği, ayakkabıları, eldivenleri,
Ama bunun üstü çıkmamış. Üstü var ya.
kostüm ayakkabısı, tacı, tarı.
Aa, üstü buydu galiba.
Anneciğim Barbie'yi bir gösterebilir misin bize?
Anne tuvalete tuttu.
Bakın arkadaşlar, Barbie'mizin kolları oynar kol, eklem yerleri var ve böyle kıyafeti takılı.
Bak anne bunu ne yapmak lazım biliyor musun? Dirseğe yapmak lazım. Bunun üstü yok ya.
Hadi giydir bakalım. Evet, doğru. Onun üstünü giydireceksin. Bir de eteğini giydireceksin.
Daha çıktı.
Giydir bakalım anneciğim. Açık mıydı siz ilk altınızda?
Aa, bunu böyle çeviriyorsun. Bu çıkıyor.
Olabilir. Belki iki yönlü giydirilebilir. Bakalım.
Anne.
Evet arkadaşlar, çift yönlü giydirilebiliyormuş.
Bakayım.
Yani normal kıyafete dönüştürüyorsunuz o kostümü.
Aa.
Sonra buradaki gibi pembeli kıyafet oluyor. Eteğinin üzerine.
Bak bak bak. Yedi bitiyor onu.
Evet arkadaşlar, ben soğuk suyumuzu getirdim.
Saçını boydu. Hayır.
Şimdi saçlarını bu şekilde tut anneciğim.
Öyle kafasını saç.
Sonra sadece yüzünü batır bakalım. Hayır. <laughs> Evet, batır. Çıkar bakalım.
Saçlarına baktı.
Olmadı ya da ben göremedim. Bir bana verebilir misin? Ben bir deneyeyim.
Evet. Tatlarına da baktı.
Tutuyorum. Ben saçlarını tutayım hadi.
Tatlarına da baktı.
Tamam, sen batır, ben saçlarını tutayım. Hadi batır yüzünü. Şimdi önce bir yüzünü gösterelim arkadaşlar. Biraz sanırım çıkmış. Bakın arkadaşlar, yüzümüz böyle.
Saçlarına.
Hiçbir şey yok. Gel batır şimdi.
Ana ayaklarına
Batır bakalım.
Olmadı.
Ayaklarında yok çünkü. Hadi gel yüzünü batıralım şimdi. 1, 2, 3.
Oturuyor.
Çıkarıyoruz. Hazır mısınız? Ta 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 ta. Bakın arkadaşlar, orada bir yıldız oldu.
Anne giydirdim ben.
Gördünüz mü?
Bakayım.
Diğer tarafta da oldu.
Şimdi ayıcıyı çevirdim.
Şimdi ayıcıyı göster önce bana. Batırdı. Evet, bakın arkadaşlar, gözleri açıldı. Gördünüz mü? Uyuyordu, soğuk suya girince bir anda uyandı ve gözleri açıldı.
Böyle mi? Ve kapattı.
Kapat bakalım. Bakalım kapatılmış halini gösterelim arkadaşlar Aybars. Sonra sok. Bir gösterelim arkadaşlara gözünü kapalı olduğunu. Bakın arkadaşlar.
Anne tutsana.
Aybars şimdi batıracak. Bir dakika anneciğim. Bak göster. İşte burada. Açtı gözlerini. Bir arkadaşlara tekrar gösterelim Barbie'mizin yüzünü. Bakın arkadaşlar. Böyle sıcakla temas ettiğinde gidiyor. Şimdi tekrar batır anneciğim.
Anne yüzünde yıldız olmuş.
Ah, uyanma zamanı Barbie.
Ben de düzelteceğim.
Bakın yıldız oluştu.
Ben de düzelteceğim.
Diğer tarafta da.
Ay ben de giydireyim şunu.
Sen de uyandır. Bir kere daha Aybars uyandırsın. Ondan sonra da giydir.
Ama uyandırmıştı ya.
Tamam o zaman hadi. Sen ayıyı uyandır Aybars'cığım. Hadi giydir bakalım Eslem kıyafetlerini.
Anne kafasını giydirsene.
Önce kıyafetlerini giydir.
Uyandırdım. Uyandırdım.
Tamam, uyandırırsın tekrar. Bir ayıyı tekrar sok bakalım Aybars.
Ya.
Ayı, günaydın. <laughs>
Anne.
Eslem kıyafetlerini giydirsin. Sonra arkadaşlara veda edelim.
Ama
Siz oynamaya devam edin.
ben sonra tutarak çıkarayım.
Tamam.
Sonra renk değiştireyim bakayım.
Tamam. Giydirdin mi Eslemciğim?
Giydirdim.
Evet, Eslem montunu giydirdi.
Anne ayıcıyı içine atıyorum ya.
<laughs> Şimdi eteğini de giydir.
Ayıcı tahta. Anne top oyunu versene.
Kapağı yere düşmüştü anneciğim. Yere düştü. Masanın altında. Eslem eteğini de giydiriyor. Bu arada biz burada kağıdına da bakalım. Zaten anlattığımız her şeyi burada gösteriyor arkadaşlar.
Ver. Ay sen şunu verdin mi?
İçinden çıkanlara. Aa, bir şey daha var çocuklar.
Ne?
Bu ayıcık var ya, Barbie'ye çıkan ayıcık. O, bu şapka var ya Barbie'nin. Nerede o şapka?
Nerede?
Yere mi düştü?
Evet. Ay ben sosyal.
O şapkayı alır mısın Aybars'cığım? Bakın ne göstereceğim size. Burada ayıcık bu şapkanın üzerinde uyuyabiliyor. Aynı zamanda onun için de kullanılıyor.
Bakayım.
Öyle de çeşitleri varmış.
Zaten Barbie. Ay ben her şeyde versene.
Barbie değil anneciğim, şu ayıyı alacaksın. Ah, ayı da gitti. Onu da al.
Ayı tattım.
Eslem eteğini de giydirdi arkadaşlar.
Ayı takmayı tattım. Şimdi bunu ay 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 ay.
Nasıl olacakmış Aybars? Bir bakabilir miyim? Bir ver bakayım anneciğim.
Ay o temiz bir ayıdır.
İçine sokmuyoruz galiba. Bir verir misin? Gösterelim bir arkadaşlara.
Şunu sokayım.
Nerede ayı? Aa, buraya ne koymuşlar bu arada gözleri?
Ben
Şöyle mi acaba? Böyle değil. O zaman böyle.
anne ellerini sokmuşlar.
Şuraya yatırıyoruz Aybars'cığım. Yatır bunun üzerine. Yatır onun üzerine. Şöyle. Böyle böyle. Yatır. Ayıyı yatır elindeki. Evet arkadaşlar, bakın burada uyuyabiliyor ayıcık. Onun yatağı. Çok güzel.
Bir de fiyat alayım ayı.
Hayır anneciğim, o olmaz. Bu plastik değil. Bu bezden.
Anne kafasını yapsana.
Anneciğim önce ayakkabılarını giydir. Normal ayakkabılarını giydir.
Normal mi?
Evet. Sonra da tacını tak. Öyle gösteriyor.
Hep bir sen giyiyorsun, ben giyemiyorum.
Sen tekrar giydirsin oğlum.
Ben tutardım.
Tamam, çıkarıp giydirsin. Ama ben şunu anlayamadım arkadaşlar.
Sünger, sünger.
Bu sünger ne işe yarıyor acaba?
Anne. Onu banyo yapıyor onunla.
Burada gösteriyor mu acaba?
Anne.
Bakalım.
Bak.
Hayır, göstermiyor.
Ters çevirdim ya. Hop. Anne bak bu da yatırıyor.
Göremiyorum. O sünger ne işe yarıyormuş bilemedik.
Yediremiyorum. Ama bu da yatırıyor.
Evet anneciğim, orada uyuyabiliyor.
Bir de uyuyor.
Giydiremedin mi?
Anne.
Tacını giydir anneciğim.
Yedirmedim. Bir tarayayım şu saçlarını. Arkadaşlar bir pasta yedik sonra değil mi?
Evet, Eslem'in doğum gününü kutladık arkadaşlar. Onu söylüyor Aybars. Giydiremedin mi ayakkabılarını?
Anne kibar yatırdı.
Evet. Tacını? Tacını giydir.
Kibar kibar yatırdı.
Olsun anneciğim. Bakın arkadaşlar, giydirdik ayakkabılarımızı.
Beni yatırdı. Anne sen bu süngeri ne diyorsun biliyor musun? Bu sünger var yapmak.
Belki de bilmiyorum anneciğim o süngeri.
Saçlarını böyle süngerli.
Ya da saçına takmak için falan mı diyeceğim ama öyle de göstermiyor.
Evet.
Tamam anneciğim.
Alayım.
Bakın arkadaşlar, tacımızı taktık.
Ay bir şey söyleyeceğim anne.
Eteğimizi giydirdik.
Bunu giydirir
Tamam, onu da giydiririz.
Ben giydireceğim.
Böyle Barbie'mizin kıyafeti oldu.
Ay var.
Şimdi arkadaşlara veda edelim. Siz oynamaya devam edin, tamam mı?
Bak giydim.
Eslem, Aybars, hadi arkadaşlara veda edelim.
Giydirmiyor.
Hadi veda edelim, ondan sonra devam edin oynamaya.
Bay bay arkadaşlar. Ama yapıyor.
Tamam, sen de yapacaksın. Videomuzu kapattıktan sonra devam edeceksiniz.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Please like gelsin.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yapın çocuklar.